Almanya Federal Cumhuriyeti demokratik ve sosyal bir federal devlettir. Bu anayasa düzenini ortadan kaldırmak isteyen herkese karşı bütün Almanlar direniş hakkına sahiptir. Merhaba, ben Louisa. Yaptığınız işi çok takdir ediyorum ve parçası olmak istiyorum.
Biz sadece sesimizi duyurup barışçıl bir eylemle onları huzursuz etmek istiyoruz.
Hey, bakma öyle. Nazilere karşı barışçıl eylem mi? Peppa, saçmalığın daniskası bu. O salakların 3 gün hastanede yatması umurumda bile olmaz. Belki birinin hayatı kurtulur.
Hemstorf, endişeli vatandaşlar orada bıçaklanan kadından sonra her hafta sonu gösteri yapıyor.
Ne yapıyorsunuz siz?
Omlet.
Hey! Yapma! Hey, ne yapıyorsun?
Tabii o zamanlar büyük resme bakabiliyorduk. Böyle küçük işler yoktu.
Yine yapar mıydım?
Seçme şansımız var mı ki?
Kimse ciddiye almıyorsa bu kanunların ne değeri var ki?
Ne? Paranoyak mı oldun?
Nereye böyle?
Kampa.
Olamaz, patlayıcı bu.
Artık oyun oynamıyoruz. O kadarını sen bile istemezsin, emin ol.
Sen oturup etrafı kesiyorsun. Ama bir şeyler yapmak isteyenlere engel olayım deme.
Aptal mısınız siz? P81 düne kadar kar amacı gütmeyen bir kuruluştu ama artık bir suç örgütüyüz.
Can almak istiyorlar.
Sen ne istiyorsun?